Abi.
Arkadaş senin benim menemenime kastın mı var ya? Bir rahat kahvaltı edemeyecek miyiz?
Yalan söyleme. Yiyesin yok. Yarım saattir bakıyorsun. Komşu olmanın iyi tarafları da var, kötü tarafları da. Sen beni izlersin. Ben de seni izlerim Vartolu. Serdar. Eve saldırdığında. Eve gelmişsin. Adamlarınla. Neden yaptın?
E ne demişler? Çukur evimiz, İdris babamız. Ne? Yapmasa mıydık? Etmese miydik? Evde kadınlar, sabi sübyan çocuklar vardı ya. Onlara silah doğrultmak raconda yazar mı? Sizin bu Serdar Efendi bunu bilmiyormuş. Biz de öğretelim dedik. Öğretmese miydik?
Kimsin lan sen? Kimsin lan sen?
Hayır arkadaş. Siz baş başayken sabah akşam babanla beni mi konuşuyorsunuz? Beni mi çekiştiriyorsunuz ya? Size ne lan? Kimsem kimim?
Tamam. Sormadım farz et. Ha. Memleketten bir şey istiyor musun? Bir arkadaş Varto'ya gitti de. Peynir filan. İstemiyorsun. Anladım.
Şerefsiz.